Tek Rumeli T V ekranlarında Rumeli'de Bugün bülteniyle sizlerleyiz. Mehmetçik Kosova'da eğitime desteğini sürdürüyor. Türk askeri Sitimne Belediyesi'ne bağlı bir ilköğretim okulunun bakım ve onarım çalışmalarını tamamladı. Kosova'da bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana KFOR Barış Gücü bünyesinde görev yapan Türk askeri, eksi on dereceyi bulan soğuk hava koşullarıyla karla kaplı ve buz tutan yollara rağmen Kosovalılara yönelik sosyal ve insani faaliyetlerini aralıksız sürdürüyor. Sitimne Belediyesi'ne bağlı Morlapoç köyünde bulunan Bayram Körüğü İlköğretim Okulu'nun bakım ve onarım çalışmalarını tamamlayarak okulun açılışını gerçekleştirdi.
Şu boya şurası burası içeriden böyle. Şurada duvar kırıktı. Orayı yapmışlar.
Düzenlenen törene Kosova Türk Temsil Heyeti Başkanı Albay Harun Elitaş, Türkiye Cumhuriyeti Prizren Başkonsolosu Fatih Topçu, Sitimne Belediye Başkanı Kemajel Aliyu, Türkiye'nin Priştine Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Veysel Erdel'le çok sayıda davetli katıldı.
Shkollës Fillore Bajram Curri, zonjës Besiana Mujori.
İlköğretim Okulu öğrencileri tarafından hazırlanan folklor ve şarkı gösterileri davetliler tarafından ilgiyle izlendi.
Kosova'nın değerli eğitim kurumlarından biri olan Bayram Curi İlköğretim Okulu'nda önemli bir projeyi başlatmak için toplandık. Heyeti olarak eğitim alanındaki katkılarımızı her zaman en üst seviyeye çıkarmayı kendimize bir görev bildik. Bugün de bunun bir örneğini hayata geçireceğimiz için büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bugün açılışını yapacağımız proje okulun öğretmenler odasına mefruşat alımı ve okul tuvaletinin yenilenmesidir. Ee, okulumuzun, proje okulumuzun eğitim ortamını iyileştirerek hem öğretmenlerimize hem de öğrencilerimize daha sağlıklı ve verimli bir eğitim ortamı sunmayı amaçlamaktadır.
Eğitim toplumların kalkınmasında en önemli faktördür. Bilginin, düşüncenin, kültürün geliştiği yerler okullardır. Kosova Türk Temsil Heyeti Başkanlığı olarak her zaman eğitim yatırımlarını ön planda tutarak geleceğin liderlerini ve başarılı bireylerini yetiştirecek ortamlara katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Bu projede de amacımız okulumuzun hem fiziki altyapısını güçlendirmek hem de eğitim kalitesini arttırmak için öğretmenlerimize ve öğrencilerimize en iyi imkanları sunmaktır.
Türk Temsil Heyeti Başkanlığımızın son olarak yirmi altı Kasım iki bin yirmi beş tarihinde Ömer Prizreni Lisesi'nde gerçekleştirilen bilgisayar dersliği oluşturulması projesinin açılışının ardından bugün de yeni bir proje açılışı vesilesiyle sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Türk Temsil Heyeti Başkanlığımızın tüm kıymetli mensuplarına bugün açılışı gerçekleştiren, gerçekleştirilen projeye sundukları katkılardan ötürü çok içtenlikle teşekkür ediyorum. Dost ve kardeş Kosova'da barış ve istikrara katkı sunmak amacıyla bulunan Türk Temsil Heyeti Başkanlığımızın Kosova'daki okulların ihtiyaçları konusunda duyarlılık göstererek Büyükelçiliğimiz Eğitim Müşavirliği, Yunus Emre Enstitüsü, Maarif Okulları, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı gibi kurumlarımızla beraber mahalli makamlarla tam bir uyum içerisinde gerçekleştirdiği e, faaliyetlerden, sundukları katkılardan ötürü gurur duyuyorum.
Okul müdürü Alban Reşiti ile Kosova Türk Temsil Heyeti Başkanlığı arasında işbirliği protokolü imzalandı. Köy sakinleri çocuklarının eğitimine katkı sağlayan Mehmetçiğe teşekkür etmek amacıyla evlerinde kendi hazırladıkları geleneksel yemekleri Türk askerine ikram etti.
Sayın Başkonsolosum, Sayın e, Sayın Komutanım.
Tören açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından sona erdi. Kosova Cumhurbaşkanı Osmani, ünlü Türk spor adamı Hasan Arat'ı Cumhurbaşkanlığı madalyasıyla onurlandırdı. Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani, ünlü Türk spor adamı Hasan Arat'ı, Kosova'nın iki bin otuz Priştine Akdeniz Oyunlarına ev sahipliği yapma adaylığı sürecindeki rolü ve özverisi nedeniyle onurlandırdı. Osmani, Arat'ın Kosova sporunun uluslararası arenada tanıtımına yaptığı değerli katkıların doruk noktasına ulaştığının altını çizdi. Aratsa Cumhurbaşkanlığı madalyasını almaktan onur duyduğunu ifade etti ve Kosova'yı uluslararası arenada büyük bir gayretle tanıttığını ve Kosova halkının spordaki başarılarından ve dört yıl sonra düzenlenecek Akdeniz Oyunları'nın organizasyonundan gurur duyması gerektiğini belirtti.
Osmani, NATO Napoli Müttefik Ortak Kuvvetler Komutanlığı Komutanı Amerikalı Amiral George Wyckoff'la görüştü. Görüşmenin detaylarına bakalım. Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani, NATO'nun Napoli'deki Müttefik Ortak Kuvvetler Komutanlığı Komutanı Amiral George Wyckoff'u kabul etti. Cumhurbaşkanlığı Basın Ofisi tarafından görüşmeye ilişkin açıklama yapıldı. Açıklamaya göre Osmani, Amiral Wyckoff'u yeni görevi dolayısıyla tebrik etti ve liderliğine ve NATO'nun Napoli'deki bu stratejik komutanlığının Avro-Atlantik güvenliği, bölgesel istikrar ve uluslararası barış açısından oynadığı kilit role duyduğu güveni dile getirdiği ifadeleri yer aldı. Osmani görüşmede NATO ve A B D'nin bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana Kosova'da barış ve güvenliğin sağlanmasındaki belirleyici rolüne dikkat çekti ve Kosova'nın bölgesel istikrara katkı sunan güvenilir bir ortak olmayı sürdüreceğini kaydetti. Şimdi de Albin Kurti ile Amiral George Wyckoff görüşmesinin detaylarına bakalım. Görevdeki Başbakan Albin Kurti, NATO Napoli Müttefik Ortak Kuvvetler Komutanlığı Komutanı Amerikalı Amiral George Wyckoff'u kabul etti. Başbakanlık tarafından konuya ilişkin açıklama yapıldı. Açıklamaya göre Kurti, Amiral Wyckoff'u yeni görevi dolayısıyla tebrik etti ve Kosova kurumlarının NATO ve KFOR misyonuyla tam işbirliği içinde çalışmaya devam edeceğini vurguladı. Kurti açıklamada NATO misyonuyla sürdürülen iyi iletişimin ülkede güvenlik ve barışın sağlanması açısından hayati öneme sahip olduğunu belirtti. Açıklamada Kurti'nin güvenlik durumuna da değinerek Kosova'nın NATO'ya tam üyelik hedefini bölgede kalıcı barış, uzun vadeli istikrar ve güvenliğin en güçlü garantisi olarak gördüğünü vurguladığı aktarıldı. Priştine Bölgesel Su İşleri Kurumu iki baraj gölünde su seviyesinin yağışlar sonrası yükseldiğini duyurdu. Priştine Bölgesel Su İşleri Kurumu duyurdu. Batlava, Badavas göllerinde su seviyesi yağışlar sonrası yükseldi. Öyle ki Bağdık Gölü'ndeki su seviyesi deniz seviyesinden altı yüz kırk beş virgül elli dört metre yukarıda olup maksimum doluluk seviyesinin dört nokta yirmi metre altında bulunuyor. Batlava Gölü'ndeki su doluluk seviyesinin ise bir virgül otuz metre altında olduğu bildirildi. Öte yandan her iki baraj gölünde de yağışlar sonucunda su seviyesinde iki buçuk ila üç metre artış kaydedildiği belirtildi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Rumeli'den haberlerle sizlerle olacağız.